Klozeti kim yıkıyor?
Temizliyorsun tamam, ben ona bir şey demiyorum.
Hı.
Ama sen derinlemesine yapmıyorsun.
Ya ben sevmiyorum aşkım.
Yüzeysel yapıyorsun.
Ben yüzeysel. Ben derin, ben bir dakika beni bir dinle.
Yüzeysel yapıyorsun ya, mesela ertesi gün o birikiyor, ben yapmak zorunda kalıyorum.
Tamam. Sevmiyorum, yapmak istemiyorum. Ya ben sevmiyorum. Sevmiyorum. Derin, derin dip köşe temizliği hoşlanmıyorum. Anladın mı? O zaman sen yap. Madem böyle bir özelliğin, <laughs> hobin varsa sana öneririm aşkım tavşkom. <laughs> Haksız mıyım kızlar ya?
O da yaşıyor hasbom bak kızlar, Dilan'ı bir sövseniz Allah aşkına. Sövün. Dilan'ı bir sövün.
Benim ev temizliğine vaktim yok ki vaktim.
Çık çık. Gamzerem canım. Bu yalnız biraz ayıp ama ya. Aa.
Kızlar lütfen siz de.
Hem kavga edip hem nasıl gülüyorsunuz ya? Bir saç baş kavga etsek de 10 dakika sonra birbirimizin yanına geliyoruz aşkım. Çünkü benim kız kardeş iki ki bununla hiç konuşmanın hakkında konuşmak istemiyorum şu an.
Ne oldu kız?
Ayağını koyma orada masanın üzerine.
Aa, çok pardon, çok pardon. Çok pardon aşkım ya.
Kız ne? Ne var sana? Ha?
Mayo bikini çok önemli.
Dilan bak ben yarın işlerim var benim yarın. Bir sürü işim var ya. Kaç kilosun? 57 kiloyum aşkım. Yüz de çökmüş evet aşkım. Sılışım. 25 yaşındayım.
Bende de şöyle bir şey var. Reglime 2 gün kala, bir gün kala.
Tam kimsenin söylediğini merak etmiyor.
Dilara'cığım.
Evet, dinliyorum seni.
Defol git. Hadi hadi yallah. Yallah. Bu saatten sonra yallah hadi. Hadi yallah canım.
Ya bir sus ya. Üf. Bunu hak etmiştik ama aşkım.
Bir sana bir şeyler oldu burayı temizler. Zoruna gitti.
Aa, yapmak istemiyorum çünkü.
Ay mecbur yapacaksın. Mecbur yani, o mecbur. Var yani.
Şu çöplere bak. Bir makinesi kaldı.
Of, bu evde de böyle oturuyorsun ya, temizlik yapılıyor. Sanki çalışan var. Nasıl mutluyum yani. Kızlar, verdiğim beslenme programı değil. Yani sağlıklı için benim her zaman uyguladığım program zayıflama sürecinde, yani yağdan yakma falan. İsteyen varsa DM'den bana yazabilir Dilan Pusa 2N ile. Ücreti 500 TL. Bol bol soru sormayın bana. Uygulayın, zaten 2 hafta uygulayacaksın. İştahınız kesilecek, sonra bana hiç ihtiyacınız olmayacak. Do you understand baby? Oh baby, oh my goodness, you so look good. Biraz güzel siler misin aşkım? Bu nasıl bir silme şekli?
E çık oradan o zaman sileyim. Zara.
Hadi ben çıktım, kedim izin vermiyor.
Zara, patilerini hep koydun. Çık oradan. Çık. Çık çık. Hadi in in. Oh. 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 Hadi. Ceza. Odayı kapattım kızlar. Bu kuzunu yerim kuzunu. Kuzunu yerim kızlar. Ağlama ağlama. Ağlıyor ya hemen. Bu kurumuş mu bu tip ya?
Ben önceden mesela karın kasım olmadan nasıl yaşıyormuşum? Çok kızıyorum kendime.
Bence de. Tamam tamam. Zara tamam. Kızlar ne oldu biliyorsunuz? Ne oldu kız? Ne oldu?
Ya şöyle büyük bir evim olacak, spor salonum olacak evin içinde.
Vallahi ben de bu hayatta çok şey istiyorum ama <laughs> olmuyor. Çok bir sigara içeyim. Ay saatim olmuş. Kızlar. Sarı. Dilan kaç kişiye baktın?
Çok komiksin, öleceğim. Ay ölme, siz bana lazımsınız kız. İleride marka marka çıkarırım. Kim beni destekleyecek hayatım? Belki çıkarırım. Hazal benim de en sevdiğim aşkım. Balkon sohbeti. Ay kızlar. Büşra sağ ol canım. Saçım koyu ya zaten aşkım. Kız kör müsün acaba? Ha? Kızlar. İşte benim dedikodu yapalım. Ay ne dedikodusu yapacağım hayatım. Ay az seramik canım benim. Hoş geldiniz efendim. Kızlar benim bugün story'imde bardaklarımı gönderen hanımefendi. Ay çok teşekkürler. Bir az seramiği moderatörlerim hemen kızlar bir az seramiğe bir kahve ısmarlayalım lütfen. Hemen bir yayınımızı bir sabitleyelim, insanlar görsün. Selam nece sen? Yahşem sen nece sen? Ay canım benim çok tatlısın. Ay ne demek? Kızlar çok güzel bardaklar var. Hatta arka planımı alayım göstereyim size. Bir saniye. Nerede ki? Böyle küçük işletmelerin reklamını yapmaya bayılıyorum. Nerede kız? Ayarlar. Allah Allah. Oo. Neredesi? Bakın. Kızlar. Kupa, tabak, bir de bardak. İki tane kupa, bir tane tabak. Bardak kızlar. Bardağın tatlılığına bakın ama. Çok güzel. Bu da öbürü. Çok şirin değil mi kızlar? Aşkım benim ya. Teşekkür ederim. Bu kaldı burada. <laughs> Kızlar. Yanlışlıkla bir şey gösteriyormuşum. Ay canımın içi, seni takip ediyorum canım. Aşkım sen çok az yollamışsın. Birkaç tane de yolla da takım yapalım. Sen 2-3 tane bir şey yollamışsın bana. Birkaç tane yolla, ben takım altılı seramik takımı yapayım hayatım.
Ay evet, ben de istiyorum.
Evet Dilan bak ikizim de istiyor. Onda çok takipçisi var. <laughs> Aşkım bize birkaç tane yolla. Biz o kupalardan bir şey yapacağım. Takım yapacağım.
Alemsin ne aşkım? Ne yapmışım ki aşkım? Viyana'ya gel. Aynen Cansu böyle Viyana deyince ben hemen uçup geleceğim aşkım. Keşke, keşke aşkım. Teşekkür ederim canım. İBS hakkında konuşsana. Çok güzelsin. Çok güzel görünüyorsun. Ayakkabına bayıldım. Ivana'ya katılıyorum. Ben de saçın toplu olmasını isterdim. Ama sen böyle de çok güzelsin. 5, 5, 5. Ama hiç modadan anlamıyorum. O yüzden 5 kızlar. Saçın makyajın çok güzel. Gozide. Ay kızlar zirkonyum dişlerim gülünce karanlıkta çok parlıyor. Beni güldürmeyin. Bu ne millete neler gidiyor kız. Bize hiçbir gül bile gelmiyor kız. Ne kadar fakirsin. Biz ne kadar fakiriz ya. Millete neler gidiyor aşkım. Saatlik sırama bile giremedik. Yok ben söyledim diye atmayın. Hayır kabul etmiyorum. Yok yok kabul etmiyorum ya. Ben söyledim diye atmayın. Yok. Geçti o tren ya. Geçti geçti. Geçti kızlar bir aslında atarsanız bir şey atarsanız olur yani.